Herkese merhaba. Bugün çok ama çok heyecanlıyım. Yine ansızın bir videoyla sizlerleyiz. Ee, neden heyecanlıyım? Çünkü bugün akşamüstü bir kara akbabayla, açlıktan yenik düşmüş bir kara akbabayla karşılaştık. Aslında bu üzücü bir durum ama e, onu görmek, yakından incelemek çok heyecan verici bir olay. Ee, daha sonra biz işte güvenliklerle falan istişare ettik. Doğa Koruma Milli Parklara verdik akbabayı. E, meğersem akbaba daha önceki zamandan doğaya salınmış ve sonra tekrar açlıktan yenik düşmüş. O akbabaymış bu akbaba. E, biz de Milli Parklara teslim ettik. Sonra eve gittim. Ansızın telefonum çaldı. Milli Parklardan amca beni aradı ve Kara Akbaba'nın besin ihtiyacı olduğunu söyledi. Ben de tabii ki e, büyük bir zevkle e, kasaba gittim ve et artıkları ayarladım. Ve tabii et artıklarını da böyle ince ince akbabanın yiyebileceği şekilde kestim. Tabii akbaba kocaman bir domuz karkasını bile yırtabilecek kapasiteye sahip bir hayvan ama ben yine de e, onun için özenle böyle satırladım. Güzel bir şekilde hazırladım. Ve şimdi biz Kara Akbaba'yı beslemeye, onunla akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak, çok heyecanlıyım. Umarım bize saldırmaz. Ki ben hiçbir yaban hayvanının insana saldıracağını düşünmüyorum. Et artıklarının içinden en yumuşak olanlarını seçiyorum. Çünkü hayatımda ilk kez bir kara akbabayı bu kadar yakından besleyeceğim. Evet, şimdi Kara Akbaba'ya doğru gidiyorum ve çok heyecanlıyım. Ee, ilk defa kendi ellerimle Kara Akbaba besleyeceğim. Çünkü e, şimdiye kadar sürekli hep e, ormana yiyecek bırakıyorduk. Foto kapanlarımız akbabayı çekiyordu. Ama bu sefer kendi ellerimle bir kara akbaba besleyeceğim. İnanılmaz heyecanlıyım. Bakalım, bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte akbabayı besleyelim şimdi.
Kaçmıyor.
Dur dur, ben onu çekeyim.
Anam anam.
Enes abi yakından çek istiyorsan. Gel.
Gel oğlum. Yine çekin.
Aferin. Şşt, yavaş. Çok acıkmış ya.
Yaşa Doğanay.
Afiyet olsun.
Ya bildiğin et getirmişsin sen lan.
Afiyet olsun. Onlara yarasın.
Ya biz kendimizi yırttık lan. <laughs> Maşallah.
Sana özel bunları parça parça kestim dükkanda.
Bunun videosunu öyle la.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir kara akbaba. Şu anda kasaptan ayarladığımız et artıklarını yiyor ama o kadar acıkmış ki.
Al oğlum.
Poşeti deldi yani, poşete saldırdı. Onlara feda olsun.
Ben çevirelim. Ben fotoğraf çekiyorum.
Kara akbabayla akşam yemeği.
Ayı acıkmış.
Ciğeri nasıl yedi temin?
Bütün yuttu.
O ciğeri bütün yuttu, görüyor musun?
Yumuşak parça ayarladım onu. Şöyle heh. Lop.
Umut değil bir tane bütün.
Bu var ya.
Hakikaten fotoğraf çekiyorum.
Kara akbabayla akşam yemeği.
İftar yapıyorum ben.
İftar yapıyoruz.
Doğanay. Bir sen şöyle çıkma ya.
Zaten kuzu eti getirmiş. Bize de sizi yeseydik. Aman dedim.
Abi numarası yok mu?
Aldım.
Benim ayıyı gel çağır.
Afiyet olsun, afiyet.
Ama Face'te paylaşayım ya videoyu.
Elimi kapmadan alabilir misin bunu?
Face'te yayınlayayım lan ben çektiğim videoyu kendi kendime.
Ay yavrum be, kaç
Yayınla.
He?
gündür açmıştım bu, biliyor musun?
Sen de çıktın da ona diyorum.
Yayınlar, sıkıntı yok.
Doğanay kaç gündür açtı kanım bu. Şu kursak var ya, kursak boş olmuştum. Ben kucağıma aldım, anladım. Aç olduğunu anladım.
Bundan sonra.
Tabii kalsiyum olmuyor abi. Kalsiyum. Bir hafta sonra uçar giderse şaşma. <laughs>
Yaban hayvanlarıyla sürekli bir iletişim halindeyim. Doğada, ormanda, dağlarda gezerken sürekli yaban hayvanlarıyla karşılaşıyorum. Onları genel olarak da besliyorum, görüntülüyorum, gözlemliyorum. Ama bugün çok farklı bir duygu yaşadım. Kara Akbaba bu kadar yakın olmak, onu bu kadar yakından izlemek ve onu beslemek benim yaban hayvanlarına olan saygımı daha da arttırdı.
on dokuz yaşında bir yaban hayatı fotoğrafçısı ve veteriner hekim adayı olarak bir kara akbabayla bu kadar yakın temasa geçtiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bugün bu kara akbabayı beslediğim için artık başımı yastığa çok rahat koyabilirim.
on dokuz yaşında diyor. Vallahi çekemem.
Doğaya belki değil mi?
Hmm.
Doğada.
Şuna bak ya, yakından görüyor musun? İnsan.
Hayvan, insan hayvan sevgisini biliyor ya.
Doydu de bence o.
Yavaş. Karnın doydu.
Uçacak mı?
Bana böyle artistlik yapma lütfen. Karnını doyurdum. Oo, çok sert eldi.
Gel.
El arabası mı o? El arabası mı sürüklüyorsun, el arabası? Abi kuş seni çekiyor gibi sanki. <laughs>
Dur yavrum dur, yarın uçuracaklar seni. Ana pençeler bak ya. Dur dur. Bilmem vuruyor lan.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, bugün bir kara akbabaları besledik. Daha doğrusu bir kara akbabayı besledik. İnanılmaz bir duyguydu. Yani ben ilk defa bir kara akbabayla o kadar yakın temasa geçtim. İlk defa kendi ellerimle bir kara akbaba besledim. Ee, uzun yıllardır kara akbabalara ormana yiyecek döküyorduk. Onları besleyip görüntülüyorduk ama ilk defa bu kadar yakın oldum ve onu besledim. Bu çok heyecan verici bir şeydi. Yani tarif edilemez. Umarım bu heyecanımı da size yansıtmışımdır. Ee, darısı nice yaban hayvanlarını beslemeye, korumaya olsun diyorum. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolar için e, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.